Fedakar dava erleri, siyaseti ibadet olarak yapan, ticaret olarak değil, ibadet olarak yapan dava erleri olarak üzerimize düşen görevi yapacağız. İnşallah on dört Mayıs'taki başarımızı yerel seçimlerde daha da ileriye taşıyacağız ve inşallah her zaman söylediğimiz gibi arkasından hedefimiz de iki bin yirmi sekiz seçimlerinde Türkiye'yi Milligörüş iktidarına kavuşturmak olacak Allah'ın izniyle. Cenab-ı Allah yardımcımız olsun. Cenab-ı Allah bu başarılara, bu muvaffakiyetlere ulaşıp aziz milletimize hak ettiği hizmeti sunabilmeyi inşallah bizlere nasip eylesin. Merhum liderimiz Erbakan hocamız gibi hayır dua ile anılan, özlemle anılan, hayırla yad edilen bu ülkeye, bu millete, bu ümmete, bu devlete en hayırlı hizmetleri yapmış olan kimseler olmayı inşallah bizlere de nasip eylesin. Çok değerli il başkanlarımız, kıymetli dava arkadaşlarım. Hepinizin bildiği gibi on dört Mayıs seçimlerinde bizler milletimiz için, devletimiz için, ülkemiz için fedakarlıkta bulunduk. Cumhurbaşkanlığı seçimlerine girmeme kararı aldık ve Cumhur İttifakı çatısı altında seçimlere girme kararı aldık. Neden bunu yaptık? Çünkü Fethullah Gülen örgütünün, P K K'nın, dış güçlerin, L G B T lobilerinin açık bir şekilde destek verdiği bir ittifakın karanlıklarına bu ülkeyi teslim etmemek üzere bu kararı aldık. Fedakarlık yaptık. Hayra vesile olalım, şerre fren olalım diye bu davranışın içerisinde bulunduk. Ve aynı zamanda bu ülkede inançlı, dindar insanlar elde ettikleri kazanımları kaybetmesinler diye böyle bir kararı aldık. Bugünlerde kapalı kapılar ardında karşısında olduğumuz bloğun içerisinde nasıl pazarlıklar yapılmış olduğunu birer birer görüyoruz. MİT Müsteşarlığı, MİT Başkanlığı, İçişleri Bakanlığı, bunlar basına yansıyan, dışarıya sızan pazarlıklar. Bir başka siyasi parti, kıymetli siyasi parti genel başkanının ifade ettiği gibi yüzde iki oy oranı olan bir partiyle dahi bu pazarlıklar yapıldıysa yüzde sekiz oyu olan H D P ile acaba bizim bilmediğimiz ne pazarlıklar yapıldı? Bütün bu pazarlıklar karşısında olduğumuz bloğun içerisinde birer birer bugün ortaya çıkıyor ve bizler tabii ki hiçbir pazarlık yapmadan ülkemizin, milletimizin selameti için Cumhur İttifakı'nda yer almış olduğumuzu bir kez daha altını çizerek ifade ediyoruz. Maalesef karşısında bulunduğumuz blok Millet İttifakı olarak adlandırdıkları, bizim yedili masa olarak ifade ettiğimiz bloğun içerisinde siyasi etiğe uymayan karanlık ilişkilerin, pazarlıkların, kamuoyundan gizlenen bir takım olayların gerçekleşmiş olduğu bugün bir kez daha açık bir şekilde ortaya çıkıyor. Biz Yeniden Refah Partisi olarak kimseyle makam, mevki pazarlığı yapmadık. Biz Yeniden Refah Partisi olarak maddi ve manevi anlamda bu aziz milletin sıkıntıları ortadan kaldırılsın diye bir mutabakat metnini ortaya koyduk. Bu mutabakat metninin uygulanması halinde biz desteğimizi esirgemeyiz diye ifade ettik. Partimiz için, şahıslarımız için, teşkilatlarımız için en ufak bir talebimiz, en ufak bir beklentimiz bu noktada olmadı. Çünkü bizler milli görüşüz, çünkü bizler yeniden refahız, çünkü bizler Erbakan hocamızın dava erleriyiz elhamdülillah. Bu noktada bugün de gönül rahatlığıyla söylüyoruz ki Cenab-ı Allah'a şükürler olsun, hiçbir pazarlık yapmadan girdiğimiz Cumhur İttifakı'nın içerisinde olsak da olmasak da biz doğruya doğru, yanlışa yanlış demekten asla ve asla imtina etmeyiz. Cenab-ı Allah'a şükürler olsun, hiç kimseye diyet borcumuz yoktur. Sadece ve sadece bu aziz millete hizmet borcumuz vardır. Bizler hiçbir şart altında hayra motor olma ve şerre fren olma hassasiyetimizden asla vazgeçemeyiz. Çünkü biraz evvel söylediğim gibi biz siyaseti ticaret olarak değil, ibadet olarak gören bir hareketiz. Bir kez daha üzerine basarak ifade etmek istiyorum ki biz Cumhur İttifakı'na yanlışlara ortak olalım diye değil, bu yanlışları hep birlikte ortadan kaldıralım diye, yanlışların ortadan kalkmasına, doğrunun, faydalının, iyinin, güzelin hakim olmasına vesile olmak maksadıyla girdik. Biz Cumhur İttifakı'na katılırken üzerinde anlaşılan protokoldeki bütün hususların Gazi Meclisimizde takipçisi olacağımıza söz verdik ve bugün de Yeniden Refah Partisi olarak hem mecliste hem meclis dışında bu mutabakat metnindeki maddelerin sonuna kadar takipçisiyiz. Bunların gerçekleşmesi için, hayra vesile olmak için elimizden geleni yapacağız. Ancak bu maddelere uyulmazsa, milletimizin hayrına olan bu adımlar atılmazsa da gerekli uyarılarımızı, gerekli eleştirilerimizi milletimiz adına yerine getireceğiz. Bu noktada da hiç kimseden, hiçbir şeyden çekinmeyeceğiz. Çok değerli kardeşlerim, kıymetli il başkanlarım.
on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs seçimlerinde aziz milletimiz bu ülkeyi dış güçlerin desteklediği, L G B T lobilerinin desteklediği, bu milletin tarihiyle, inancıyla, temel değerleriyle barışık olmayan bir ittifakın karanlıklarına teslim etmemek üzere iradesini kullandı. on dört Mayıs'ta da yirmi sekiz Mayıs'ta da Sayın Cumhurbaşkanımızı ve aynı zamanda da Cumhur İttifakı'nı oylarıyla destekledi. Bunu yaparken milletimiz yaşamış olduğu bütün sıkıntıları arka plana attı. Ekonomik krizi arka plana attı. Enflasyonu, geçim derdini, alım gücünün ortadan kalkmış olmasını adeta bağrına taş bastı ve dedi ki Türkiye'nin bu yedili masa ittifakının karanlığına, kaosuna teslim edilmemesi bizim açlığımızdan, bizim fakirliğimizden, bizim ekonomik sıkıntımızdan daha önemlidir dedi ve üzerine düşen görevi bu aziz millet, bu asil millet on dört Mayıs'ta ve yirmi sekiz Mayıs'ta yerine getirdi. Şimdi